Sevgili Savi, Dalmiyaların evine hoş geldin. Bu evde öyle bir karşılanacaksın ki bunu hayatın boyunca unutamayacaksın.
Orada durun. Karşılama töreni yapmalıyız. Sonam, tören tepsisini getir. Gelin ve damat geldi.
Anne, en iyi arkadaşın geri döndü.
Ve bu sefer yalnız da gelmedi canım. Yapacak bir şey yok.
Ne oldu?
Çünkü arkadaşına birlikte benim huzurum, mutluluğum ve kahkahalarım da geldi Savi. Sonam, neredesin hadi?
Gattu abi.
Evet Bittu.
Anneme söyler misin? Sence biz onun için ne ifade ediyoruz?
Bence bunu siz daha iyi biliyorsunuz çocuklar, değil mi? Buna siz karar verin.
Hanımefendi.
Alabilirsin.
Tamam.
Sonam, neredesin?
Aa, geliyorum. Bekleyin.
Sonam, kardeşin Savi için bu töreni sen yapabilir misin canım?
Sevinçten ağlamak üzereyim. Savi, bugün ne hissettiğimi sana asla anlatamam kardeşim. Bu senin için unutulmaz bir gün olacak. Gridar, tören tepsisini getir.
Evet.
Savi ve Nityam Dalmia birbirleri için yaratılmışlar. Kimse onların kaderini değiştiremez. Anladın mı Sonam?
Bu kadar yeter canım. Daha onlara ne kadar dua edeceksin ha?
Gridar, gel.
Savi.
Savi?
Savi? Ne oldu kızım? İyi misin kızım?
Çok dikkatsizsin Giridhar. Tepsiyi getirmeden önce içinde ne olduğunu neden kontrol etmedin?
Tamam.
Savi, iyi misin sen?
Boş ver abla. Eminim bilerek yapmamışlardır.
Töreni nasıl yapacağız peki?
Ben yaparım.
Tamam anne. Başka bir tepsi getirin.
Giridhar hadi.
Karşılama törenimizin ayak izleri. Sonsuza dek kalplerimize kazınacak. Değil mi Savi?
Şunlara bak, sanki ilk defa evleniyorlar. Bir de kucağına alıyor. Buna ne diyebilirim ki? Ne romantik bir giriş ama harika görünüyorsunuz. Aferin size.
Sonuçta onlar bu evin en romantik çifti değil mi? Yanılıyor muyum Nityam? Aptalca şeyleri bir kenara bırak da Savi'yi kucağına alıp bahçede 10 dakika koş. Böylece hem aşkını hem de formunu korursun.
Rakşam.
Ama bu Savi'ye kilo aldırır biliyorsun değil mi? <laughs>
<laughs> Tamam yeter. Yüce Tanrı sayesinde her şey yolunda gitti. Ailem yine bir arada ve eskisi gibi. Hadi içeri girin. Odanıza gidip dinlenebilirsiniz çocuklar.
Hey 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 hey! Nereye gidiyorsun Nityam'a? Nereye?
Rakşam, bırak gitsinler, yoruldular.
Bu seferlik seni affediyorum. <laughs> Gelin.
Tamam hadi.
Bay Dalmia, odaya geldik. Beni bırakabilirsiniz.
Evet ama yaralandın. Ağrın olabilir. Acıyor mu?
Acı mı? Aa, o mu? Evet, <laughs> bir an için sanki ayağıma bir şey batmış gibi hissettim. Ama ondan sonra hiç acı hissetmedim, merak etmeyin.
Güzel.
Bugünden itibaren bu odada birlikte kalacağız Savi, tamam mı? Ama burada birlikte kalmak için kurallara uyman gerekiyor. Yoksa burada kalamazsın.
Ama Bay Dalmia, ben artık aramızda herhangi bir kural olmayacağını düşünmüştüm fakat...
Hayır. Kurallar olacak. Kural 1. Klima. Klima gece yarısına kadar çalışacak ve gece yarısından sonra fan. Ama dinle. Önce klima açılacak.
Gecenin yarısını klimasız geçirebilecek misiniz? Yani uyuyabilecek mi?
Ben konuşurken o küçük burnunu kaldırma, tamam mı? Anladın mı? Şimdi kural 2. Ben burada uyuyacağım ve sen de burada.
Burada mı? Uyuyacağım.
Aslında biraz daha yakın.
Tamam.
Ne? Biraz daha yaklaşabilirsin.
Bay Dalmia, bu çok yakın değil mi sizce?
Hayır. Ve bir daha geri dönmene izin veremem. Çünkü bunu asla kaldıramam.
Gerçekten mi? Peki 3 numaralı kural ne?
Kural 3. Kural 3. Sabah kimse banyo yapmayacak. Ne sen ne de ben.
Hayır. Bu kuralı kabul edemem. Çok üzgünüm. Böyle bir kural koyamazsınız Bay Dalmia. Hayır, bu kuralı kabul etmiyorum. Ben gidiyorum.
Eğer bir daha gitmekten bahsedersen seni bu odaya kendimle birlikte bir ömür boyu kilitlerim, tamam mı?
Peki o zaman şirketi nasıl idare edeceksiniz? Yani eğer benimle birlikte sonsuza kadar bu odada kilitli kalırsanız Dalmia şirketini kim yönetecek?
Ben Nityam Dalmia. Ofise gitmeden bile her şeyi idare edebilirim.
Siz Nityam Dalmia değilsiniz. Nityam kibirli Dalmia. Hala kibirlisin.
Kibrim, gururum ve egom. Hoşuna gitmedi mi yoksa? Böyle davranmamı sevmiyor musun Savi?
Evet, seviyorum. Birazcık.
Peki başka neyimi seviyorsun söyle.
Ve tarzınızı çok beğeniyorum Bay Dalmia. Üç parçalı takım elbisenizi giydiğinizde çok yakışıklı görünüyorsunuz. Gözümü sizden alamıyorum. Ofistekilere kibirli davrandığında da hoşuma gidiyor. Sen şunu yap, sen şunu yap. Bu huyunuzu çok seviyorum.
Ve
Ve iş yerinde insanlara yardım etmeniz, onlara tavsiyelerde bulunmanız, işinizi sanki çocuk oyuncağı gibi görüp her sorunu kolayca çözüyorsunuz Bay Dalmia. Bu gerçekten çok hoş. Her şeyi anında hallediyorsunuz. Ne yani, bugün her şeyi söyleyeyim mi? Biraz da sonraya bıraksak? Hı?
Ah!
Ne oldu? Ne oldu Bay Dalmia?
Bir anda sanki üzerime bir yük binmiş gibi hissettim.
Ah Tanrım.
İyiyim, iyiyim.
Çok üzgünüm, hepsi benim hatam. Evliliğin heyecanıyla incinebileceğinizi unuttum ben. Bay Dalmia,
Sen... Savi ne yapıyorsun?
Şşş.
Savi, düğmeleri neden açıyorsun? Savi,
Bay Dalmia.
bak lütfen Savi, lütfen.
Ama bırak da düğmelerini açayım.
Ne demek istiyorsun?
Yaranın durumunu görmek istiyorum sadece.
Hayır, merak etme, ben iyiyim, tamam.
Ama çok kötü yaralandın. İzin ver de bakayım.
Bırak.
Lütfen. Şu haline bir bak. Nasıl da kızarmış. Gördün mü? Çok acıyor değil mi? Bana neden söylemedin? Hemen merhem süreyim Bay Dalmia. Fakat sen ne zaman beni dinledin ki? Her zaman beni engelleyip durdun. Ama bak, beni dinlemediğin için başına neler geldi. Sadece senin iyiliğin için yapıyorum bunları.
Ama eğer orada sana engel olmasaydım seninle nasıl evlenecektim Savi, söyler misin?
Sus. Tek kelime etme. Hiçbir şey söyleme. Bir kerecik olsun beni dinlesen şaşarım zaten.
Savi, dolaptaki tüm ilaçları kullanacak mısın? Demek istediğim bütün geceyi böyle boşa mı harcayacağız?
Yine boş konuşuyorsun. Sana sus demedim mi? İlacını kullanana kadar sakın tek kelime etme. Burada senin daha iyi olman için uğraşıyorum ben. Anladın mı?
Savi, seni seviyorum. Bekle bir dakika, mola.
Ne?
Savi, sırtıma ilaç mı sürüyorsun yoksa bir şey mi yazıyorsun?
Hı? Hayır.
Hadi tekrar yaz, hadi. Ben seviyorum seni. Ben de seni seviyorum.
Ne? Ne yapıyorsun?
<laughs> Bak gördün mü Savi? İlaç nasıl da etkili oldu. Ellerin çok iyi geldi. Artık seni taşıyabilir ve her dağa tırmanabilirim. İnsanlara ne kadar şanslı olduğumu söylemeliyim Savi. Çünkü kollarımda sen varsın.
Bay Dalmia. Tamam, anladım. Şimdi beni indirir misin? Lütfen.
Buraya otur. Hadi.
Beni hep azarlıyorsun.
Evet, çünkü bunu hak ediyorsun. Bu arada söyler misin, bugün yaşadığımız en iyi an sence hangisiydi? Hı?
Seninle yaşadığım her an çok özel. Ve bu anları hayatım boyunca asla unutmayacağım. O güzelliğin, gözlerinin bana bakarken parlayışı, hepsi çok güzeldi. Düğün boyunca senden gözümü alamadım. Biliyor musun? İyi ki tekrar evlendik, yoksa o küçücük burnunu çok özlerdim. Savi. Savi. Seninle olduğum için çok mutluyum ben. Kötü şeyler yaşadık ama bundan sonra her zaman yanında olacağıma ve seni bir daha asla üzmeyeceğime her zaman söz veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.